Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rust oynuyoruz. Rust'ın dördüncü bölümüyle sizlerleyim. Ee, tekrardan bir Rust'a başlayayım dedim arkadaşlar. Ee, en son üç e, tane bölüm yükledim ve üçüncü bölümde bıraktım büyük ihtimalle. Ya da bu üçüncü bölüm acaba? Tam olarak hatırlamıyorum. Ama bir yeniden bir Rust'a başlayayım dedim arkadaşlar ama tek bu serverda olacak çünkü çok güzel bir server bu. Eee... Öyle yani. Bir Rust'ı böyle şöyle bir otuz bölüm falan yapmayı düşünüyorum. Ama eksperimental çekmeyeceğim çünkü bilgisayar çok kasıyor. Ki genellikle zaten arkadaşlar da falan gelmez çünkü normal Rust oynayan kimse kalmadı. Herkes eksperimental oynuyor. O yüzden tek oynayacağım, tek çekeceğim videoları. Ee, server çok iyi arkadaşlar. Server yani çok loot geliyor yani. C dört kasması çok rahat yani, böyle emek server değil zaten. Eğlence server tamamen. Kimileri P V P olarak oynar. Ayı kovalıyor beni. Kimileri şey o geliyor. İşte arkadaşlar, kimileri eğlence olarak C dört kasmak olarak oynar. Mesela hemen şu ayı, nerede lan ayı? Yani o ayıyı bir öldürelim. Çünkü yani düz ayı bile öldürsek içinden şey çıkıyor. Hemen göstereceğim arkadaşlar. Lan ölsene ya. Ben buraya bir tane setom çektim. Evet, çıktı. Ve arkadaşlar böyle item çıkıyor. Aslında çok kötü diyeceksiniz. Yani çok kolay kasılacaksınız. Ya evet, kolay kasılıyor. Böyle M dört falan hemen gördüğünüz üzere M dördümüz oldu. Fuck iken. Ya arkadaşlar ondan sonra ee, kit veriyor, otomatik auto kit veriyor. Biraz önce videoyu başlattım kitten. Bu. Evet. UBER HATCHET. Aslında serverda admin admin değilim. Sadmin, sadmin dedim ya. E, serverda ya böyle birkaç gün hafta diyeyim video çekmeyince böyle çok saçma oluyor kendi kendine konuşmak da. O yüzden biraz saçma oluyorum, özür dilerim. E, serverda UBER HATCHET sadece bunları kırmaya yarıyor. E, hayvan öldürmüyor, kapı yazı kırmıyor, insanları vuramıyor. Sadece bunları toplayabiliyor ve hayvan öldürürseniz hayvanları işte derisini falan toplayabiliyor. Başka hiçbir özelliği yok. Kırma falan hiçbir şey kırmıyor. E, adam öldürmüyor. Hayvan da öldürmüyor. Hiçbir şey yapmıyor yoksa. Sadece işte eğlence diyorum ya, hızlı item işte malzeme kasmak için bunu koymuşlar. Şuraya bir setom çektim. Biraz odun topladım. Ve arkadaşlar o tamamen ev patlatma videolarından gelecek. İlk önce biraz kasılalım. Odunları zaten hızlı hızlı toplarız. Şöyle.
Şu anda ıı, sesten beynim ağrıdı benim de. Ki büyük ihtimalle de siz de rahatsız olmuştunuz ama sessiz olmuyor. Oyunun sesini şimdi full kıssam o zaman da eğlencesi kalmaz. Şöyle gördüğünüz üzere bayağı da hızlı geliyor yani. Sıkıntı değil. Hafiften serverda lag var. Böyle bir yarım saatte bir şöyle bir beş dakika, ne beş dakikası? Şöyle bir, bir dakika falan geriye atıyor, ondan sonra yenileri alıyor. Ya, lag da olsun ya da oynarım ben bu server'ı. Serverda oynayan Türkler de var ama acı, acımıyorlar yani. Bu lag hala düzelmedi. Bak diyeyim. Elinizde gözükmüyor ama aslında halen var. Server çok iyi ya. Hmm, adam da yok. Ama arkadaşlar yeni seriler şöyle olacak. Yeni seri çekmeye karar verdim. Rust artık yani devam edecek bayağı bir. Onu söyleyeyim, onu bir daha bırakmayacağım yani. Hani yüklüyordum bir hafta sonra yüklüyordum. Ondan sonra iki hafta, üç hafta bir daha başka bir oyun videosu geliyordu. Unturned. Şimdi Unturned ne oldu? Unturned arkadaşlar yani biz neredeyse her şeyi yaptık. Unturned'da bir tane daha video gelir ve o da son bölüm olabilir. Çünkü yani Unturned'da her şeyi bitirdik. Evimiz var, her şeyimiz var yani. O yüzden yani Unturned tamam bir yerde kalsın. O bitebilir o seri. Sürpriz bir seriye başladım arkadaşlar ama onun ne olduğunu söylemeyeceğim ve Rust devam edecek. O olan. Hey, hey kaçmadım yalnız. Lag'dan dolayı uçtu öyle. Devam edelim. Şimdiki bölümler sıkıcı olabilir arkadaşlar. O yüzden yani sessiz, niye sessiz kalıyorsun lo falan diyebilirsiniz. Şimdi M dört kullanmayalım. Şunu öl, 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 öl. Tabi ölürse mübarek ayı. Uuu. Tamam, şaşırmaya gerek yok. Gayet normal. Ha, kapı çıktı. İşte bu dostum.
Ha arkadaşlar yani bilin hemen explosive falan bulabiliriz. Hatta yani biraz oynayayım demiştim ve oradan bana çıkmıştı. Şöyle göstereyim. Ee, bunun bulmadım. Ee, şey çıktı. Yapımı çıktı. Öl kardeşim öl. Kasmak çok kolay. Item bu arada. Lag girdi galiba. Evet, lag girdi server arkadaşlar. Ve düzeldi. Düzeldi mi? Düzeldi. Oha oha. Seni de alalım ve oha. Yok artık. Ne atalım, bunu at. Seni at. Ee, sen gel şuraya. Tamam. Ee, arkadaşlar şey var. Serverda vote var. Mesela gece olunca server otomatik kendine soruyor. Soruyor. Slash vote yes yazarsanız sabah oluyor. Gece olduğunda. Ki herkes de zaten yazıyor. Doğal olarak. Hemen şu, şu arkadaşlar benim taklit zaten e, bilmiyorsunuz aslında. Çünkü zaten çok az bir video çektim. E, ilk önce arkadaşlar şu şeye e, buralara bir şey çekiyordum. Setom. Ondan sonra yaptım evin oraya bir setom çekiyordum ve ya da ve arkadaşlar şeyin oraya ya da niye dediysem. Hop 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 gelme gelme dostum. Şunları öldüreyim hemen de. Arkadaşlar lootlanacağım yere çekiyordum. Small'a çekeceğim. E, zaten buraya çektim. Setom iki diye Small'a bir çekeceğim ve yaptığım eve de üç çekeceğim. E, yaptığım ev genellikle arkadaşlar biliyorsunuz zaten Everest'in yukarısında oluyor. Evet. Evet, Explosive gördüğünüz üzere. Ne atalım? Bu yemeği atalım mı? Atalım. Pek sıkıntı değil o. E, gunpowder var. Dursun. Sen gel. Blood gitsin. Sen gel. Ve mermi gelsin. Sen öl kardeşim. Öl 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 öl. Öl, öl. Yalnız yok ettim ayı ya. Ee, sen git. Sen gel. Burada alabileceğim başka bir şey var mı? Yok.
Gidelim şuradaki odunu alalım. Arkadaşlar serverda yani full P V P diyebilirim. Yani çok acayip P V P'ler dönüyor serverda. O yüzden de yani direkt ölüyorsunuz. Server I P'sini aşağıda bulabilirsiniz ya da atmayabilirim çünkü yani evimi nereye yapacağımı vesaire her şeyi göreceksiniz. Serverda ben başka bir şeyden bulmuştum. Video altından bulmuştum. Yani bir karar vermem lazım. Atsam mı atmasam mı diye. Bu kadar şey yeter herhalde bize oğlum. Evet, hemen gidelim arkadaşlar. Şu Everest'in tabii ki de yine de yukarısına yapacağım arkadaşlar. Ee, acaba kaç dakika oldu? Çok merak ettim. Ama bakamıyorum. Neyse, Everest'in yukarısına çıkayım. Ondan sonra videoyu kapatayım ben. Beynim şişmesin. Hoppa. Ve arkadaşlar hızlı hızlı çıkmak istiyorsanız şu kodu yazın. Söylüyorum. Render nokta fo oha bu, bu fov yüz yirmi yazarsanız daha hızlı, aslında daha hızlı değil de Minecraft'ta görüş açısı diye bilinen şey daha şey olur arkadaşlar. Böyle her şey böyle toplanır bir, yani öyle gör, görüş açınız çok böyle şey olur. Büyür ve size daha hızlı gidiyormuşsunuz gibi gelir. Bu soyulmuştur büyük ihtimalle ve Everest'in aşağı tarafında da, yani arkasında da, arkasının aşağı tarafında da bayağı bir ev vardır tahminim üzere. Bakacağız. Bu, çünkü yani serverda sonuçta üç şey var. Seton var ve üç seton olduğu yerde de şuralara bir yere şahsen ev yapmam. Demir ev malzemeleri de çok kolay çıkıyor. Demir ev de yapabiliriz arkadaşlar ama tamamen dediğim gibi patlatma videoları gelir bu serverda. Ama yani özellikle patlatma videosu gelmez. Yani bir videoda ev patlatırsam patlatırım, patlatmasam patlatmam, yani öyle. Oynayışıma bağlı. M dördüm de şekil.
Hani benim burada koyduğum lazer falan. Mesela bunda var mı? Bunda var. Sende var mı koçum? A, G, F, F e, arkadaşlar ışığı G'de lazer açıyor bu arada. Demek ki bunda da varmış. Yukarı doğru çıkacağız. Kaç kişi varmış serverda? Hemen ona bakalım. Şu server arkadaşlar, bu değil. Bu. on dört kişi varmış. Yani benle birlikte on dört. Yani on üç. Her neyse arkadaşlar, bu bölüm, ilk bölüm çok uzun bir, yani ilk bölüm derken yani bu serverda ilk şeyimiz çok uzun olmasın. Ve seriler hakkında arkadaşlar kısa bir duyuru videosu da atacağım. Onu da beklersiniz. Ve arkadaşlar yüz yirmi küsur abone olmuşuz arkadaşlar. Hepinize aboneliğinizden dolayı çok teşekkür ederim. Diğer Rust bölümünde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Ve son bir şey. Diğer Rust bölümüne evimi yukarı yap, yani yukarıda başlatırım büyük ihtimalle. Hani gittim evimi yapacağım yerde başlatırım ya da öyle yapmam, tam, tam olarak bir fikrim yok. Büyük ihtimalle zaten aralıksız çekerim. Neyse, hoşça kalın.